Merhabalar. Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun ya? Sen benim için lali mi diyorsun ha? Oo. Aa, kapalı. Ay görüyor musunuz? Açık olur da yol. Oo, o zaman şuradan gölgeden yürüyeyim bari. Ne yapıyorsunuz? Valla marketlerden daha iyi yani bu köy yöresel şeyleri. Görüyorsunuz değil mi? Markete nazaran ucuz değil mi yumurta bilmiyorum ki. Ben şimdi bunu alsam 30'lu. 30'lu değil mi? Vallahi yükleyemem. Merhaba papatya. Şu direkt şey olsaydı, direkt böyle fermuarlı olsaydı iyi olurdu da. Ama aa, bunlar çocuk için mi acaba? Bunlar yünlü mü acaba? Ne yapıyorsunuz? Aa.
Görüyor musun? Seni nasıl sevdiğimi biliyor musun? Eyvah çektiğimi biliyor musun? Ay sakın ampul gelmedi deme. Karanlıkta kaldım ayol.
Hangisinden?
O ucuz olandan.
Beyaz mıydı?
Ucuz olsun da beyaz sarı fark etmez. Geçen 135 aman dedin ya.
Ucuz da hemen patlıyor ama.
Patlıyor abicim ama avizeyi aldandım. Kumandalıydı. Kumandası da bozuldu.
Ha,
Ya. Şundan bir tane alsam salona hiç şey yapmaz. Normalde uygun. 250. Ama aydınlatmaz. Ha şöyle bir şey işte.
Gelmiş.
Ne kadar?
27,5.
Tanesi.
He. Kaç tane eksik?
2 tane ver 50 vereyim hadi. Sarı mı beyaz mı?
Gümüşü herhalde.
Bilmiyorum.
Gümüşü olması lazım. Eski gece lambaları gibi düşün. Onun gibi hani.
Veya sen 2 tane daha ver. 4 tane. Her ihtimale karşı.
Değil mi? Sonuçta yani
Abi kurtulamadım yani şu avizeden. Vallahi billahi şunu alsam şey poşete koysan ha.
poşet.
Yok geçen geldiğimde 135 milyondu.
ne kadar
Dedi bir hafta sonra gelir dedi.
pahalı.
Evet uygun olanı.
Çok pahalı.
Çok motor şeyi gibi abi.
Evet.
Motor şeyi gibi hemen bir hafta ömrü var.
Tabii ciddi mi?
Ha. Siz avize almaya mı geldiniz?
Yok, bunlar benim tanıdıklarım, dostlarım.
Ha, anladım. <coughs> Şundan almak istiyorum. Bu da salon büyük. Şey yapmaz yani.
Burada mı oturuyorsun?
Ha?
Burada mı oturuyorsun?
Ha, şey Sokullu'dayım. Teşekkürler canım. Görüşürüz. Evet aldım efendim. Çünkü geçen geldiğimde 135 TL'ydi. Abi dedi bir hafta sonra gelir Sibel Hanım dedi. Bak 4 tane aldım. Sporlara bakayım ne kadarmış? 350. Var spor ayakkabılarım var.
Burada da şey var. Organik köy tavuğu. Aa, kız organik köy tavuğu şey geç pişmez mi? Yoksa erken mi pişer? Aa, ay balıkçı da kapalı. Aa, Butbel'de yol. Görüyorsunuz değil mi? Biliyor musun? Ay, Gündür geldiğinde bana bir tane yüzük alsın buradan. Hem kendine hem bana. Ama 22 ayar istiyorum ben. 22 ayar var mı burada? Yok. 14 de olur. Yani. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ay ampuller iyi oldu be. Yani ucuzundan gelmesi iyi oldu. Çünkü bir hafta sonra kendiliğinden patlıyor. Mafihoy. Aynı şey gibi. Adını sen getir. Motor şey önünde var yani motor kuryelerin. Bu da Melisa herhalde değil mi? <laughs> Melisa'nın kafası nerede? <laughs> Ay. Meloş. Kız kafan nerede oradaydın? Aa. Aa, bu da şeye benzemiyor mu? Aurora'ya mı benziyor? Bıdık Zeniş'e mi benziyor? Kime benziyor efendim? Kime benziyor bu? Aruşka'ya değil mi? Aruşka'ya benziyor.
Hah, taşlık buldum. Taşlık ne kadar abi?
130 lira kilosu.
Efendim?
Kilosu 130 lira.
Taşlık.
Bir paketi 55 60 lira, 70 lira.
Bir tane taşlık alayım abi. Evet. Bak taşlığı nerede buldum görüyorsunuz değil mi? Vallahi. Şunlar da köpekler için kemik mi abi?
O çorbalık yani köpek de yer de çorba için.
Uygun mu fiyatı?
15 lira vereceğim. 15 lira.
O zaman benim ayağım kırık, ısıtayım, aman kaynatayım içeyim suyunu.
Tabii canım. 53 50 lira burası.
Tam onu da ilave edelim.
50 65.
Ha. Biliyor musun seni nasıl sevdiğimi? Biliyor musun? Ha, kendime kemik de aldım efendim. Taşlık aldım. Çocuklar uzun zamandır taşlık yemiyordu. Bulamıyordum yani. Sucuğun kilosu ne kadar abi?
780.
780 yani 800 TL.
5. Çorba kaynamıştır. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ha, nasıl yapacağım ki bunu ya?
Karıştırdım ya tabii.
Şöyle.
Güzel benziyor.
Ha. Efendim görüyorsunuz değil mi? Kemik ayağım için, kırık ayağım bacağım için çocuklara taşlık aldım. Sucuğun kilosu 800 TL. Organik mi abicim yapıyorsunuz sucuğu?
Tabii biz kendimiz yapıyoruz.
Kendiniz değil mi?
Kendimiz yapıyoruz.
Tamam. Oldu, hayırlı işler abicim. Evet efendim. İşte bak, aradığın şeyi bulamazsın. Aramadığın aramak istediğini de Burası da şey. Burada kelle çok pahalı. Burada kelle çok pahalı. Kuzu işkembeyi ben buradan alıyorum. Yani. Kelle butbelde ama burada pahalı yani. Buradaki pişmiş şey çiğ. Buradaki de pişmiş. Şuradaki. Hamza nerede ya? Bir tane çakmak gazı alacağım. Hamza? Hamza arazi mi? Vallahi bıktım usandım şeyden ya. Çakmak alıyorum alıyorum. Hoş geldin Köyneciğim. Hamza çakmak gazı ne kadar?
60 lira.
Bana 50 olmaz mı lan?
Ah olsa
La 50'ye ver de alayım işte.
iyi ver bakayım hadi.
Aa. Tayfun 2 tane 3 tane dükkan açmış, haberin var mı?
Yok ne?
Beni arıyor.
Şerefsiz bizi çarptı gitti.
Aa öyle mi lan? Niye? Onun zaten mesleği öyle değil miydi? He? Ama bana çok iyiliği oldu Hamza ya. Efendim çakmak gazı da aldık. 60 TL. Hamza da zaten yıllardır. Kaç sene oldu Hamza seninle tanışalı? 30 oldu mu?
Olmuştur.
30 oldu değil mi? 30.
20 22 senedir ben buradayım zaten.
Ya ama bir de kuaför.
İşte orada 25-30 sene olmuş.
Dubleks'te oturuyordum ben. 30 sene. Hadi hayırlı işler Hamza, görüşürüz. Evet efendim, Hamza 30 senelik tanıdığım birisi. Ama bunu niye şeye koydum kız? Ben şöyle koyayım çakmak gazını. Ama beyefendi o benim yüzüme değseydi ne olurdu? Yüzüm, burnum estetik ama benim yani.
Değer mi ya? Değdirir mi?
Yeni yaptırdım burnumu. Aa, değer mi diyor? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Biliyor musun? Evet. Ha evet evet doğru söylüyorsun ya. O kadar arıyorum ediyorum. Keşke o içtiğim Nescafe de karşıma pat diye çıksa. Hani nerede?
Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz.
Merhabalar, ne yapıyor? Var bu balık uygun mu pahalı mı?
Balıklar güzel, uygun.
Fiyat olarak diyorum.
Fena değil yani.
Ama şöyle böyle.
Barbun hangisi? Şu mu? Ne kadar?
4.
400.
Evet.
Aa, bir de küçük yani.
Evet.
Aa. Biraz iri olsaydı bu.
O da tekir ya o. O daha küçük.
Bence ikisi aynı boyutta.
Öyle geliyor ya.
Bu ne ya? İskender Durun mu? Ha, jumbo karides. Bunu kimler yiyor ya?
Herkes yiyor.
Ay ben hiç hayatta bunu... Yoo.
Çok güzel. Very good.
No, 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 no. Köhne, no, no, no. Köhne yer bunu. Köhne var mı sizin orada?
Ya çok. Ne var mı?
Vardır, illaki vardır. Köhneye diyorum. Hamsi de...
Ha, telefonla mı konuşuyorsunuz? Ben de benimle konuşuyorsunuz.
Hayır, seninle de konuşuyorum.
Ha.
Şeyle de. Karadeniz mezgit hiç yemedim.
Mezgit. Ha, şu mezgit alırsam bunlar havyarlı. Yanına da bir 50'lik rakı daya. Üf.
Şu.
Tabii ki havyarı da
Ama içinde kılçık çok mu?
kılçığı olmaz. Bunun bir tane kemiği olur. İnce kılçık hiç olmaz. Tabii ki lezzetli güzel balık.
Yok.
Hafif balık. Bir kilo yer bir adam ya.
Hadi 150 TL'lik ver bakayım bir deneyeyim. Eğer beğenirsem tekrar alacağım. Efendim barbundan <laughs> vazgeçtim. Karadeniz neydi? Mezgit.
Panca mezgit.
Mezgit mi?
İri.
Ha, Karadeniz mezgit.
Panca mezgiti. Nasıl?
Roy mu yiyor bunu? Salyangoz değil mi? Orada salyangoz olarak geçmiyor mu?
Karides o ya. Salyangoz apayrı bir şey.
Ha, o ayrı mı?
Bak sana irilerini seçiyorum.
İrilerini saç. Aman seç. Şimdi ben hamsi gibi temizleyeceğim değil mi? Sen mi temizleyeceksin?
Yani ben temizleyeceğim.
Ha? Temizle.
185 olsun mu?
Ya olsun olsun hadi.
Bir tane olsun mu?
Domates de alacaktım. 15 milyonluk da domates ver bari. 200 olsun. O yüzden sana dedim 150.
Tamam, sorun değil.
Bak şeyden de efendim burası ne? Levrek. Levreğin de kar yağsa fiyat düşüyor değil mi?
Yok. Kar değil, kardan adam yağsa gene bir şey olmaz şu mevsimden sonra.
<laughs> Yağmur.
Çok etkilemez.
<laughs> Aa öyle mi? Ay BAYSALTV kanalı köhne içimden okudum. İçimden okudum yavrum, evladım. Güzel çocuğum benim. Ha bir tane de maydanoz alayım bari.
Buyurun efendim.
Maydanoz, maydanoz. Maydanoz, maydanoz. Maydanoz, maydanoz.
Var mı başka bir şey?
Yok, maydanoz zaten, bir de soğan, sumak yapıyorum. Salata olarak. Şimdi bunu ilk defa abi bana önerdi abicim.
Hangi abi? Ha.
Şeyi,
Mezgit ha, güzel.
onu hiç tatmadım. Geçen biliyorsun şu barbundan almıştım. Şimdi bari bunu
Bayram 15 lira da bana bekle.
tadına bakacağım. Evet efendim. Burada da Adana şalgamı var, görüyorsunuz değil mi efendim? Tabi sumak, sumaksız salata mı olur Allah aşkına ya? Olmaz. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sen?
Ben de iyiyim. Şey ne kadar alıyoruz?
200 hanımefendi 200.
215'te mama varmış, 215.
Yok, manavla birlikte hepsi ya. Kendine laf çıkarma.
Ha tamam. Tamam öyle de canım, ben sana balık soruyorum ya. Öyle değil mi?
Aa, kız madileşmeyin, madileşme. Laçor mu, kocan mı?
Yok kız. Arkadaşım.
Aa, bana ayarlasana kız, ben Amerika'da evliydim, boşandım.
Amerika'dan buraya geliyorsun ya.
<laughs> Hayır, yalan söyledim. Amerika'da benim köyüne neredeydin? İspanyol muydu? Neresiydi ya?
Ne?
Telefonla konuşuyor şu an.
Köyüne İspanya'da mıydın? Neredeydin? İspanyol muydu?
Ha pardon.
İspanyol muydu? Yok, size de konuşuyorum ama köyüne diye nişanlım var. Onu gel diyor bana da ben gitmek istemiyorum. İki tane köpeğim var. Nasıl götüreyim kız oraya? Tatil amaçlı.
Belki götürürsün.
Yok.
Yok. Yaşlanmaz burada.
Ayol bir arkadaşımız iltica etti de ne oldu kız?
Kötü mü?
Kafayı yedi vallahi.
Gerçekten mi?
Ha, adı da adını vermeyeceğim, prim vermiş olurum ona.
Evet.
Kafayı yemiş.
Bakarım arkadaşım var belki gel.
İltice. Vallahi ilk defa deneyeceğim abi.
Çok güzel.
Mezgit mi? Abi çok güzel.
Beğenirsem bir dahakinde 1 kilo alacağım.
Bir şey söyleyeyim, mezgit bir de
Tekim zaten.
şu şeyi çok güzel. Bizim yapıyor arkadaş burada.
Afiyet olsun.
Bazen bize yapıyor. Bayağı şey tadı güzel yani.
Ha, sen nerelisin?
Vallahi. Ankara Haymana bizim.
Haymana değil mi? Herhalde ki kız. Ha, tamam mı bizim şey?
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz, hayırlı işler.
Ha tamam.
Evet efendim, şeyi de aldık. Neydi? Dur tekrar çekeyim şöyle. Mezgiti. Mezgiti aldık efendim. Maydanoz. Yani bu kadar herhalde değil mi?
Evet. Bayağı da kaç... Nerede maydanozumu unutuyordum. Ben Şişli'de mi oturuyorum da maydanozumu unutayım ayol? Evet bak köyüne maydanoz aldım. Hayır sana vermeyeceğim. Ben maydanozumu sana vermem köhne. Ona göre. Merhabalar. Ay. Biliyor musun? Ay Göksel burada mı? Buradaki şeyler çok küçük. Okumak bir de güneş var. Göksel mezgiti ilk defa tadacağım ya. Vallahi. Ay önceden burası şeydi. Neyi ne kadardı? Aa, ay orada nasıl sorayım? Burası kozmetik de. Buraya geliyordum ne güzel işte makyaj malzemeleri falan alıyordum ben burada. Ama şimdi şey olmuş burası. İşte görüyorsun kuru yemiş gibi. Yani. Kozmetik de evet.
İşte aynen evet. Tam olarak da orada.
Merhabalar. Aa biz kolota. Biskleta. Biskolota. Mod. Grind to Marlon's Trusted. Lacos Brands. Oo ne kadar güzel. Görüyor musunuz efendim? Ha. Şimdi saat kaç ya? Abi saate bakabilir misin?
12 çeyrek geçiyor.
Ha. Ben şey alacağım. İki tane bira.
Hangisinden?
Soğuk.
Yok. Şey olarak, çeşit olarak hangisinden?
Kutu. Tuborg.
Tamam.
Burada da efendim kendimi göstereyim size de. Bari.
Işıklandırma güzel olduğu için kendimi gösterdim ha, ona göre. Yok hayatım, karakola gideceğim imzaya, yoksa şey alacaktım. Pizza alacaktım da yani olmaz.
Başka bir isteğiniz var mı?
Aslında diyorum ki ne, buraya gelmiş ki ne? Tamam abi. Ay çantam mı kopmuş? Aa. Görüyor musunuz? Allah var ya, kimin gözü varsa gözü çıksın. Çantam kopmuş.
Başka bir isteğiniz var mı?
50'lik.
Hangisine? Ne?
Yeni.
Heh, tamam.
Şey görüyorsun değil mi köyüne? Çantam kopmuş ya. Vallahi billahi. Onu karakoldan geldikten sonra, imzadan sonra balıkla beraber. Aha. Vallahi çantam kulpu koptu ya. Ay görüyor musunuz?
Temassız var mı?
Var var. Ay efendim, nazar değdiler. Köyüne kim nazar değdi? Çantamın kulpu koptu ya.
Tamam.
Vallahi billahi ya, aman. Nasıl yapacağım şimdi ben bunu ya? Elimde malzemeler de var, nevaleler.
Şifre istedi. Şifre alabilir miyim?
Nevaleler de var elimde ya.
Alo. Ha, bu büyük ihtimal sizde değil.
E gel köyüne o zaman çantamı yap.
Şeyde, Sinan Bey'de.
Ben diyorum ki çantam koptu diyorum. Bu ilgilenmiyor.
Numara şey olan. Tamam, tamamdır. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Vallahi billahi ya. Burada şey de yok değil mi abi? Çantacı.
Karşıda var.
Ama şimdi elimde nevaleler var abi. Karakola giderken imzaya gideceğim ya. 3'ten sonra. O zaman buraya gelir yaptırırım. Karşıda pasajın içinde mi, nerede ya?
Dümdüz ilerlersen sağda var abla.
Vallahi billahi daha da bir şey alamam yani. Çanta, sinirlendim. Çantam şey oldu ya.
Burada kesin beni çekemeyen birisi izliyor. Onun gözü kaldı.
Kimse nazarımız değmez.
Koskoca ünlü bir fenomenim yani burada. Biliyorsunuz değil mi? Ben kadınım.
Bence ödemiyor.
Ben kadın olduğum halde çantam <laughs> koptu. Hadi şimdi öne alıyorum. Devam ediyoruz. Hadi hayırlı işler.
Sağ olun. Hoşçakalın.
Abi kartı aldım ben değil mi? Kafam şey çantaya kulba. Tamam. Evet efendim. Çıkıyoruz. Çıktık. Aa, çantamın kulpu koptu ya. Fanta alacaktım. Şimdi çantam nasıl alayım ben çantayı? Aman şey fantayı. Aa, yeter vallahi. Ay yemin ederim bu kadar yeter. Zaten sıcak ya. Bir de elimde şey var. Efendim <laughs> bugün ne yaptık? Baysal TV'de alışveriş yaptık efendim. İlk defa deneyeceğim, yiyeceğim mezgit balığı. Evet. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Halkın kadını Sibel Baysal.